Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün gene çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar, e, çocuklar ne derse her şeye evet videosu. Çocuklar gördüğünüz gibi çok mutlu fakat Raki ile biz mutlu değiliz. Çünkü olan bizim paralarımız olacak. Vallahi çocuklar bizi batırmayın he. Vallahi ne isterse kalacaksınız söyleyeyim. Evet, çünkü bu videonun amacı her şeye evet demek. Hayır demek yasak oyunda. Yani böyle bir video çekmeye karar verdik. Böyle bir değişiklik olsun dedik. Böyle kapalı çarşı yapmışlar arkadaşlar. Yeni açılmış. Biraz boş, yani fazlasıyla boş burası. Böyle bir kapalı çarşı yapmışlar. Ee, valla içerisi de güzele benziyor. Hadi gidelim bakalım. Evet, oyuncak vardır umarım burada. Bence vardır. Hadi bakalım. Ay bunlar ne? Burada çok güzel şeyler var. Parası da güzelmiş kızım. <laughs> Hadi bakalım, o zaman alışverişe başlayalım. Şurada sepetler var galiba. Onlardan alı. Aa, şu sepetlerden alabilir miyiz? Tabii. Buyurun. Ee, ben de alabilir miyim? Çocuklar bence sepetleri ayrı ayrı almayın. İkiniz birlikte kullanın. Hayır anne, ayrı alacağız oyuncaklarımızı. Eyvah eyvah arkadaşlar, biz battık. E, anneciğim sen de al o zaman kardeşin sepet alıyorsa. Al bakalım küçük kız. Teşekkürler. Valla burada benim ilgimi çeken bir şey yok gibi duruyor. Anneciğim sırayla bakalım bir. Valla ben orada muhteşem bir şey gördüm. Ne gördün anneciğim? Şuradaki dergiler muhteşem. Anne şunu şansına koyar mısın? Koyayım bari. Ya çok güzel. Zaten ben böyle bir dergi uzun zamandır istiyorum. Alıyorum anne bunu. E, al o zaman. <laughs> Hayır diyemiyoruz arkadaşlar. Ay kızım, yemek tarif kitabı gelmiş. Ben bunu alabilir miyim? Hayır anne, onu sen e, başka bir videoda alırsın. Çünkü bugün biz ne istersek o olacak. E peki madem. <laughs> Öyle olsun. E, günlük. Aa, anne benim günlüğüm yoktu. Bunu alabilir miyim? Aa, ben niye sana soruyorum ki her şey? Evet, bugün alıyorum. Eyvah eyvah arkadaşlar. Şimdi makyaj malzemem var. O yüzden bunlara hiç bakmıyorum. Ana bunlar ne? Neyler ne kızım? Anne bu yastıklar çok güzel. Hangisini alayım baba sence? Bana kalırsa ikisini de bırak kızım. Neden ki baba? Parası çok şey yani. Papatyalıyı alıyorum. Neyse al. <laughs> Ana bu ne? Ay kızım, eline geçtiği her şeyi almak zorunda mısın? Çok pahalı bunlar. Geri bırakır mısın şu yastığı? Bırakamam anne. Of. Ya bu çok güzel. Hanımefendi onu açmasanız olur mu? Aa, peki. Bunu alabilir miyim? Ay açıldı. Heh. Anne bunu istiyorum. Al kızım, zaten bir şey diyemem.
Ana bu ne kadar güzel. Her şeye ana diyorum bugün ya. Ay bu çok güzelmiş. Bunu alacağım ben kızım. Anne hayır ya. Bugün biz ne istersek o olacak. Tamam. Biz oyuncak kısmındayız. Kızım başka bir şey alacak mısın buradan? Aa şu çok güzelmiş. Kızım yaşını geçtin sen onun, çok çocukça. Hayır anne çok güzel, bunu almak zorundayım. Bir de başka bir şey yok ilgimi çeken yani burada. E bir zahmet gidelim şöyle. Eyvah eyvah. Bunlar ne böyle? Çocuklar buradan ne almayı düşünüyorsunuz? Vallahi bana kalırsa her şeyi almayı düşünüyorum buradan. Aa ben şunu çok beğendim. Ne kızım o? O Jennifer'de var bunlardan. Bende yok. Ben bundan istiyorum. Bak kutusuna çok tatlı anne. Üçünü de alacağım. <coughs> Şey boğazıma bir şey kaçtı sanki de. <coughs> Babacığım emin misin onu almakta? Çok güzel. Kızım o erkek şeysi. Yani erkek oyuncağı o. Yo baba kızlar da oynayabilir. <coughs> Anneciğim onu bırakır mısın yerine? Hayır anne bu bugün ne istersem o olacak. Bırakmayacağım. Aa yastık. Bunu da alacağım. Kızım emin misin? Ya, ya siz niye karışıyorsunuz bize? İstediğimizi alırız biz ya. Allah Allah. Bunu da atıyorum sepetime. Kızım. <laughs> Biz uzakta duralım. Aa bak burada ne var? Ama anneciğim sizin çıngılıklardan, bunun çıngırak mı? Ha, çıngıraklardan çok var evde. Ee, tamam vazgeçtim o zaman. Ee, ne alsam? Bir şey bulamıyorsunuz çünkü evde hepsinden var. Hayır hepsinden yok. Mesela bak şu ayıcık bende yok. Var anneciğim. Bu yok anne. Aa ben şu ağacı çok beğendim. Bunu istiyorum. Bu yeni uyku arkadaşım olabilir belki. Ben de bunu aldım. Aa slime. Kızım evde yeterince slime'ımız var zaten. Anne Jennifer'in, Jennifer ile Dora'nın var. Benim yok. O yüzden bunu alıyorum. Aa ben bak ya onu ben alacağım. Ben istiyorum. İyi al o zaman. Zaten güzel değilmiş de. Eyvah eyvah. Aa Jennifer bak burada ne var? Aa bunlardan bizde hiç yok. Ben bu havuçluyu alacağım. Ben de. İyi bu ucuzmuş. Alın şunu da bari. Tamam bu benim olsun mu? Hayır benim olsun. Of hep böyle yapıyorsun. Ben bunu istiyorum. Evde var ondan zaten. Ama bu kutu oyunlarımızdan evde hiç yok. Ee, kutu oyunu alabilirsiniz bence de. Gayet güzel ve sağlıklı bir oyun. Anne ne alakası var? Yemek mi bu? Yani zihinsel açıdan dedi kızım. Yani bilemedim. Hangisi güzel sence kardeşim? Ben kurbağalıyı istiyorum. Hmm. İki tane mi alacaksınız kutu oyunlarından? Ay nereden dedim. Evet anne iki tane alacağız. Bundan da alacağız. Aa ben onda bir şey gördüm. Bak bundan sende var ama bende yoktu bundan. Ben o yüzden alacağım bundan. Aa bende yastık da yok. <gasps> Biz sahile gideriz. Bundan da alalım.
<clears throat> Çocuklar yeter ama bakın sinirleniyorum. Anne yetmez. O zaman şunları bırakalım bence de. Annem dediği gibi. Ana bu içine girmiş bunun. Kapat kapat. Hepsi içine girmiş. Bu ne? Heh. Bir şey söyleyeceğim. Şundan alalım. Ee, tamam. Ee, tamam alın. Alın. Bir şey demiyorum, alın. Aldık zaten. Ben bunu istiyorum. Çocuklar saçmalamayın. Zaten oyuncak mağazasındaki her şeyi aldınız. Hayır anne, bana ne, alacağız. Alacağız alacağız. Çocuklar iyice şımardınız, almıyoruz. Bırak onu yerine. Hayır anne. Alacaksak da bir tanesini alıyoruz değil mi? Hayır, ben kavga çıkartırım. Kardeşim hep oynamak isteyecek. Bu benim olacak, bu da kardeşimin olacak. Evet öyle olacak valla. Ee, alacağız mı yani? E yani anne. Aa oyuncak, orada bir şey yok. Oyuncak ev var. Şerifi burada oyuncak ev var. Ne, ciddi misin? Hiçbir şey de göremiyorum burada. Orada hiçbir şey yok. O, o, o orada hiçbir şey yok bence. Çıkın şuradan. Çık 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 çık. <gasps> Gözlerime inanamıyorum. Bunlar... Aa, anne bunu istiyor. <laughs> Evet şimdi ödemeye gidiyoruz. Ee, anneciğim onu nasıl taşıyalım? Arabayla gelmedik. Hatta bunları nasıl taşıyacağız? Siz onları düşünün be. Evet tamam hadi gidelim o zaman. Bir zahmet yürüyün bakayım. Öde ödemeye mi gidiyoruz anne? Evet. İlerideki kafeye de uğrayacağız, haberiniz olsun. Eyvah eyvah. Hayatım kim ödesin? Şimdi şöyle yapalım. Ee, oyuncakları sen öde, kafeyi de ben öderim. E, tamam öyle yapalım. Çocuklar bunları bize mi bırakacaksınız? E yani siz taşıyacaksınız. Ben mi taşıyacağım? Çocuk kadar boyumla. Hasbinallah. Hayatım şunları geri yerine koyuyorum. Ha çaktırma. Tamam tamam. Baba görmedim zannetme. Alıyoruz bunları. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Ee, e, hoş geldiniz. Mağazayı alsaydınız zaten. Neyse demedim zannedin bunu. Ee, evet ben ödemeye... Pardon şunlara bir bakayım. Şimdi bunların fiyatları iki yüz lira. Şu oyuncaklar bakıyorum. Tamam. Hepsini alıyorsunuz değil mi elinizdekilerin? Yani maalesef öyle oluyor. Tamam bunları alıyoruz. Ee, bu içine girmiş, bir dakika. Şunları şöyle poşete koyalım. Ay. Kızım tut bakalım. Yuppi. Ee, bunlar kimindi ya? O benim. Tamam. Bunlar da şöyle poşete. Buyurun. Sepeti alabilir miyim? Tabii. Ee, kızım bunlar senin de. Merhaba, ben bunları almıştım. Tamam, hepsinin fiyatlarını biliyorum zaten. Bu yastık sığmayacak. Elinizde tutarsınız bunu. Bu yastık da sığmayacak. Şunu şöyle. Aa, içinde defter var. Hı.
Ee, bir de slime'ım var. Tamam, köşeye geçebilirsiniz. Sıradaki. <laughs> Geldim. Ah, e, bu elinizde tutarsınız küçük hanım bunu. Şu oyuncakların hepsini koyuyorum valla. Kızım çok gereksiz şeyler almışsın. Ev oyuncak kaynıyor. Bir daha oyuncak alırsan benim ismim Rachel, Rachel değil ha. Anne alacağız bir daha oyuncak. Hayır anneciğim, almayacağız. Evet, geçebilirsiniz. Şunları da alayım da. Abla bunlar senin mi? Evet benim. Ay nereye koyacağız biz bunları? Hiçbir fikrim yok. Cüzdanımı verir misin hayatım? Korkuyorum da. Ee, umarım pa- kart patlamaz çocuklar sizin yüzünüzden de. <coughs> Bir derin nefes almam lazım şu an. Oh, e, hanımefendi bunlar kaç lira tam olarak? Yani tam olarak kaç lira? Hemen bir bakıyorum beyefendi. Ay. Ee, toplam olarak on bin lira. Ne? Aa, emin misiniz hanımefendi? Bir yanlışlık olamaz hanımefendi. on bin lira. Ay Allah kahretmesin. Çocuklar çok şey aldık. E ne yapalım abla? Bugün ne dersek evet. Haklısınız aslında. E, tamam maalesef ödeyeceğiz yani. Mecbur. Evet mecbur ödeyeceğiz hayatım. Hadi geçmiş olsun. Aa gitti param. Canım param. Gitti gitti. Gül gibi param gitti. Hayatım saçmalama, videodayız. <coughs> Eve gidince ağlayacağım. Neyse tamam. Ee, güle güle kullanın. Öyle kullansınlar umarım. Çocuklar. Baba. Eve gidince soracağım hesap ben size. İstemesek yani istemeseniz bu videoda videoyu da çekmezdik yani. Siz istediniz bu videoyu bile bile. E, haklısın kızım. Asansöre koy bari de giderken alırız. Bir almaz değil mi? Yok yok almaz. Alsalar da üzülürüm yani, o kadar para verdim ben bunlara. Vallahi ben bunları elimde taşıyacağım. Tamam, taşıyamadıklarınızı asansöre koyun o zaman. Giderken alırız. Tamam hadi gidelim. Ee, biz asansöre eşyaları koyup da giderken alacağız. Bir göz kulak olur musunuz? Kimse almasın. Ee, tabii. Şimdi kafe neredeydi burada? Bilmiyorum ki. Şu ileride galiba. Galiba ileride olması lazım. Hadi gelin çocuklar. Ne olur çok bir şey yemeyin burada da. Para kalmadı para. <clears throat> Ee, bunları da ben ısmarlayacağım. Ama burası kalabalıkmış. Yok kalabalık değil anne. Ay ne güzel şeyler var.
Ay çok güzel şeyler var. E bir yerleşelim önce de. Ne kadar boşmuş burası da. Gerçekten bayağı boşmuş. Hmm, ben oyuncağımı şöyle koyacağım. İnşallah asansörden biri almaz oyuncaklarımızı. Almaz almaz, merak etmeyin. E, dur ben de koyayım bari. E, çocuklar ne alacaksınız? E, bakayım. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şuradan tabak alıp istediğimi koyabiliyor muyum? Tabii ki. Uf, Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Bir, bir tane donat alacağım. Bir tane de e, makarna alacağım. Peki içecek bir şey istiyor musunuz? E, tabii ki de bunu alıyorum. Uf, e, ben de alacağım kızım. E tamam, alsınlar mı? Alsınlar alsınlar, tamam izin veriyoruz. Ya da yok, biz almayalım şimdi, çok masraf olur bize. Yani siz yiyin yeter çocuklar. E, dondurmalar ne kadar? Dondurmalar yüz lira. Aa, alıyoruz. Çocuklar saçmalamayın isterseniz. O kadar da para vermem ben ona. Yo, alacağız. Tamam, buradan bir şey yiyecek misiniz? Evet. Tamam, onları yiyin sonra dondurma alırız. Tamam. Merhaba küçük hanımlar. Merhaba merhaba. Ee, ne istiyorsunuz bakalım? Vallahi abi ben şunu çok beğendim. Şu ikisini. Gözüm onda kaldı. Vallahi ben de bu un kurabiyesiyle şu beyaz şeyi çok beğendim. Afiyet olsun. Annem limonataya izin veriyor normalde. Anne biz bugün milkshake içeceğiz. Anneciğim hayır. Hayatta izin vermiyorum size. Evde bir sürü milkshake var. Zararlı olduğu için içtirtmiyorum zaten size. Yo, limonata içmeyeceğiz bugün. Milkshake içeceğiz değil mi? Evet, bugün milkshake içeceğiz. Of. Nereden çektik bu videoyu? E biz de bir şeyler alalım. E tamam, zaten ben ödeyeceğim, alalım. Tamam. Merhabalar, ben bir tane bir şey alacağım valla. Hayatım benimkini tutar mısın? Tutarım. Valla bana beyaz donut al. Ben de şunu alıyorum o zaman. Ee, siz yemezsiniz. Şaka yaptım şaka. Ee, ben de şunu... Ya da hiçbir şey içmeyeceğim. Daha fazla paraya mal olur. E, tamam. Hadi al hayatım. Ay her taraf çok dağıldı ya. E buradan sonra bir yere gidecek miyiz? Doğru eve gideceğiz anneciğim. Başka bir yere gitmeyeceğiz. Oh çok şükür yarabbim. <laughs> Sen onu nereden öğrendin? <laughs> Öğrenirim ben.
Şimdi dondurma zamanı. Şunları şöyle koyayım da abi alır. Evet abi biz dondurma istiyoruz. Ee, peki şu eşyalardan da geçemem. Neyse neyli dondurma alırsınız? Çilek, çilek. Abi senin de sorman ayıp yani. Ben çilekten vazgeçmem hiçbir zaman. Oo, iki top verdi. Ee, beyefendi onu bir topa düşürür müsünüz? Tabii alayım küçük hanım. Hayır hayır. Üç top istiyorum. Anneciğim ya. Ya bana kalmadı. Tamam fıstıklı istiyorum. Üç top olsun. <coughs> Yesinler boşver. Hayır diyemiyoruz hayatım, farkında mısın? Ee, farkındayım farkındayım. Rüyama girecek bunlar. Alın bakalım. E ben de Magnum istiyorum o zaman. Magnum'un beyaz fıstıklısını istiyorum. E, tamam. Buyurun. Ay tövbe. Buyurun. Teşekkürler. Şunları alayım ben. Hanımefendi ve beyefendi siz dondurma alır mısınız? Yok yok ben almayayım hiç. Tabii. Ben bir tane milkshake alabilir miyim? Kızım beni batırmak mı istiyorsun? Hani iş kadınısın, bir şey olmaz. Hasbinallah. Ben bir tane şundan alacağım. Kızım boğazını üşüteceksin. Anne bir şey olmaz. Ee, bir tane ee, milkshake. Bir tane daha milkshake. Teşekkürler. Oh, bugün bütün yasaklı şeyleri denedik vallahi, mutlu oldum. E geçin o zaman, ben ödeyeceğim maalesef. E tamam. Hadi geçelim, şunları alalım bari ben. Essela. Hadi geçin çocuklar, geliyorum biz. Geliyorum yani ben. Asansörün oraya geçin, geliyorum. Ana burada salıncak varmış, ne güzel. Neyse hadi gidelim, gelin. Bekleyelim burada. <clears throat> E, beyefendi bunlar ne kadar? Lütfen bana korkutmayan bir e, para söyler misiniz? Bir para miktarı. Şimdi hanımefendiye bakıyorum işlemlere göre. E, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Toplam iki bin lira. Ne? Beyefendi şaka mı yapıyorsunuz bu kadarcık şeye? Aslında fazlaydı da da. Çocuklar ben size evde en sağlıklısından milkshake'i de yapardım, donatı da yapardım, makarna da yapardım, dondurma da yapardım. Olmuş bitmiş hayatım, yapacak bir şey yok yani, ödeyeceksin. Ödeyeceğim zaten hayatım. Tut bari şu kamerayı da bir işe yara. Ay bana niye kızıyorsun, ben ne yaptım? Ah, tamam ödeyeceğim maalesef.
Aa canım para. Bir kez daha çekmeniz lazım. Aa! Hayatım bana diyorsun, sen yapıyorsun bu hareketleri. Allah'ım ne? Allah'ım neydi günahım? Ee, yapacak bir şey yok hanımefendi. Yine bekleriz. Gelmeyeceğim beyefendi. Tövbe estağfurullah ya. Anne ne oldu, kaç lira? Siz, siz hiçbir şey sormayın çocuklar. Hep sizin yüzünüzden. Anne bu videoyu çekmek isteyen sendin ama. Ha doğru, benim fikrimdi de. Keşke düşünmeseydim böyle bir video fikrini. Neyse hadi gideceğiz, yapacak bir şey yok. E videoyu kapatalım artık değil mi? Daha bir şey almayacaksak. Yok yok, daha bir şey almayacağız. Bir zahmet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hüzünlü bir videoydu tabii ki bizim için, Raki ve benim için. Neyse böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bizim için değişiklik oldu hatta bu video. E, güzeldi aslında da paralarımıza yazık oldu. Olan oldu yani, yapacak bir şey yok artık. Çok normal bir şeymiş gibi söylüyorsun Pamela. Normal çünkü. <laughs> Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.